Herkese merhaba. Bu bölümde gerçekten inanılmaz bir konuya dalıyoruz. İnsan gözünün muhteşem mekaniği. Dünyanın en gelişmiş kameralarından birinin, yani kendi gözümüzün sırlarını çözmeye hazır mısınız?
Düşünün bir, saniyede milyonlarca, evet milyonlarca bilgiyi işleyen bir kameranız var ve bu kamera hepimizde var, üstelik sürekli kayıtta. İşte o kameranın adı göz. Şimdi gelin bir ışık huzmesinin peşine takılalım, gözümüze girdiği andan beynimizde bir görüntüye dönüşene kadar geçtiği o inanılmaz yolları birlikte keşfedelim.
Evet, yolculuğumuzun ilk durağı dış katman. Yani ışığın gözle ilk temas ettiği yer. Burası hem bir zırh gibi koruyucu hem de çok hassas bir mercek aslında.
Işık macerasına gözümüzün tam önündeki o saydam, kubbe gibi duran korneada başlıyor. Onu adeta gözün şeffaf bir penceresi, bir vitrin camı gibi düşünebilirsiniz. Ama görevi sadece korumak değil, asıl olayı ışığı ilk ve en güçlü şekilde bükerek, yani kırarak, görüntünün retina üzerine odaklanması için ilk adımı atmak. İşte bu kısım gerçekten inanılmaz. Korneada hiç kan damarı yok. Besinini nereden alıyor peki? Gözyaşından ve gözün içindeki bir sıvıdan. Peki bu ne anlama geliyor? Kan damarı olmayınca vücudun savunma hücreleri de oraya kolay kolay ulaşamıyor. Bu yüzden bir kornea nakli yapıldığında vücudun o dokuyu reddetme riski inanılmaz derecede düşüyor. İşte bu basit ama dahiyane yapı kornea nakillerini en başarılı operasyonlardan biri yapıyor.
Tamam, ışık artık korneadan geçti ve gözün içine girdi. Peki şimdi ne olacak? Şimdi ışığın miktarının ayarlandığı ve hedefe ince ayar yapıldığı kontrol merkezine geldik.
Gözümüzün o renkli kısmı var ya, hani kahverengi, mavi, yeşil olan. İşte o iris. Tam bir fotoğraf makinesi diyaframı gibi çalışıyor. Ortasındaki boşluğa da göz bebeği yani pupilla diyoruz. Ortam çok aydınlıksa iris hemen kasılıp göz bebeğini küçültüyor ki içeri çok fazla ışık girip bizi rahatsız etmesin. Loş bir ortama girdiğimizde ise tam tersi, gevşeyip göz bebeğini büyütüyor ki daha fazla ışık toplayabilelim. Her şey saniyeler içinde tamamen otomatik. Gelelim gözün en akıllı numaralarından birine, odaklama. İrisin hemen arkasında lens adını verdiğimiz bir mercek var. Bu mercek kirpiksi kaslar sayesinde şekil değiştirebiliyor. Uzağa, mesela bir dağa baktığımızda bu kaslar gevşiyor ve lensi incecik yapıyor. Ama elimizdeki telefona veya bir kitaba baktığımızda kaslar hemen kasılıyor, lensi daha tombul ve kavisli bir hale getiriyor. İşte bu anlık şekil değişimi sayesinde hem yakını hem de uzağı cam gibi net görebiliyoruz. Peki bu harika lens zamanla bozulursa ne olur? İşte o zaman katarakt dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Odaklamayı yapan bu kristal gibi şeffaf yapı, yaşla birlikte şeffaflığını kaybedip adeta buzlu bir cama dönüşüyor. E, haliyle de görüntü bulanıklaşıyor, renkler soluklaşıyor.
Az önce lensi kontrol eden kirpiksi cisimden bahsetmiştik ya, işte onun tek görevi bu değil. Aynı zamanda gözün ön odacığını dolduran ve kornea gibi damarsız yapıları besleyen berrak bir sıvı üretiyor. Bu sıvının en önemli görevlerinden biri de gözün içindeki basıncı yani tansiyonunu sağlıklı bir seviyede tutmak. Bu sıvı üretimi ve boşaltılması arasındaki denge inanılmaz hassas. Eğer bu sıvı üretildiği hızda boşaltılamazsa gözün içinde birikmeye başlıyor. Bu da gözün içindeki basıncı yani tansiyonu tehlikeli seviyelere çıkarıyor. İşte bu duruma glokom ya da halk arasındaki adıyla göz tansiyonu diyoruz. Bu yüksek basınç da en arkadaki görme sinirine baskı yapıp ona kalıcı hasar verebiliyor, hatta körlüğe bile yol açabiliyor. Işık korneadan geçti, lensten odaklandı ve şimdi yolculuğun sonuna, nihai hedefine ulaştı. Gözün en iç tabakasına, yani görüntünün oluştuğu sinema perdesine geldik, retina. Retina, ışığa duyarlı milyonlarca hücreyle yani fotoreseptörle dolu bir duvar kağıdı gibi. Ve bu hücrelerin iki ana tipi var. İki farklı uzman ekip gibi düşünün. Koni hücreleri gündüz ekibi, parlak ışıkta çalışıyor, renkleri ve en ince detayları görmemizi sağlıyorlar. Çubuk hücreleri ise gece ekibi. Loş ışıkta devreye giriyorlar, siyah beyaz görüyorlar ve çevremizdeki hareketleri fark etmemizi sağlıyorlar. Bu iki ekip birlikte çalışarak bize her koşulda tam bir görüş yeteneği sunuyor. Retinanın tam merkezinde sarı nokta diye bir bölge var. Burası koni hücrelerinin yani detay ve renk ekibinin en yoğun olduğu yer. Bir yüzü net olarak görmemizi, bir yazıyı okuyabilmemizi sağlayan yer tam da burası. Bir de kör nokta dediğimiz bir alan var. Burası görme sinirinin gözden çıktığı yer olduğu için burada hiç ışık alıcı hücre yok. Ama bunu hiç fark etmeyiz. Çünkü beynimiz o minicik boşluğu etraftaki görüntüyle anında doldurur. Harika değil mi? Işığın yolculuğunu tamamladık. Ama bu kadar hassas, bu kadar karmaşık bir organı dış dünyadan ne koruyor? Şimdi kısaca gözün bakım ve güvenlik ekibine bir bakalım. Bu ekip gerçekten harika iş çıkarıyor. Kaşlarımız ve kirpiklerimiz toza ve tere karşı ilk kalkanımız. Göz kapaklarımız her kırptığımızda gözü bir silecek gibi temizliyor ve nemli tutuyor. Gözümüzü her yöne çevirmemizi sağlayan tam altı tane minik ama güçlü kas var. Ve tabii gözün beyazını kaplayan o ince koruyucu zar yani konjonktiva. Hepsi gözümüz için çalışıyor. Ve gelelim herkesin bildiği o meşhur bağlantıya. Gözyaşı bezlerimiz sürekli olarak gözü temizleyen ve nemlendiren gözyaşı üretir. Bu sıvı görevini yaptıktan sonra küçük bir kanaldan geçerek burnumuzun içine akar. İşte tam da bu yüzden ağladığımızda veya gözümüz çok sulandığında burnumuz da akmaya başlar.
Şimdi tüm bu yolculuğu özetleyen tabloya bir bakalım. Gördüğünüz gibi gözümüz üç ana katmandan oluşuyor. En dışta koruma ve ışığı kırma görevini üstlenen lifli bir tabaka var. Ortada gözü besleyen, odaklamayı yapan ve ışığı ayarlayan damarlı bir tabaka bulunuyor. Ve en içte ışığı algılayıp görüntüyü oluşturan o meşhur sinir tabakası yani retina yer alıyor. Her biri bir diğeri olmadan anlamsız, mükemmel bir takım çalışması.
Gözümüzün bu kusursuz anatomisini gördük. Dünyayı kaydeden harika bir biyolojik kamera. Ama görme eylemi gözde bitmiyor. Göz sadece bir alıcı, bir sensör. Asıl sihir, bu sensörden gelen elektrik sinyallerini işleyen, yorumlayan ve bize anılarımızı, hatta rüyalarımızı bile gösteren beynimizde gerçekleşiyor. Peki, kapalı gözlerle gördüğümüz o hayaller nereden geliyor? İşte bu, belki de bir sonraki sohbetimizin konusu olur. O zamana kadar bu muhteşem bağlantıyı düşünmeye devam edin. Hoşça kalın.